Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atamayla karşınızdayız. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi K P S S elli puanla hem de mülakatsız toplam kırk dokuz personel alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından başvuru şartlarına ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından E-Devlet giriş yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular yirmi sekiz Mart'ta başlayacak ve on bir Nisan'da sona erecektir. Sonuçlar yirmi iki Nisan'da resmi sitede ilan edilecektir. Yazılı veya sözlü sınav olmayacaktır. Mülakatsız alımdır. Gelelim şimdi kadro dağılımına. dört hemşire alınacaktır. Ortaöğretim kurumlarının hemşirelik bölüm mezunları başvuru yapabilecektir. on altı yine hemşire alınacaktır. Bu sefer hemşirelik lisans mezunları başvuru yapabilecektir. bir ebe, üç anestezi teknikeri, bir bilgisayar programcılığı mezunu tekniker, bir makina ön lisans mezunu tekniker, bir teknisyen alınacaktır. Elektrik tesisatları ve pano montörlüğü dalından mezun olanlar başvuru yapabilecektir. Bir büro personeli alınacaktır. İşletme, iktisat, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler lisans mezunları başvuru yapabilecektir. Yine bir büro personeli alınacaktır. Bu kadroya da iktisat, işletme, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler lisans mezunları başvuru yapabilecektir. Bir destek personeli alınacaktır. Tüm lise mezunları başvuru yapabilir. Doğalgaz yakıtlı kalorifer ateşleme ehliyetine sahip olanlar başvuru yapabileceklerdir. Ayrıca örgün öğretime devam eden öğrenciler başvuru yapamazlar. Ona da dikkat edelim arkadaşlar. Son olarak on dokuz destek personeli alınacaktır. Tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. Örgün öğretime devam eden öğrenciler başvuru yapamayacaklardır. Onu da hatırlatalım. Son olarak kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. K P S S'den en az elli ve üstü olanlar başvuru yapabileceklerdir. iki bin yirmi dört K P S S puanı geçerlidir. Yaş sınırı bulunmamaktadır. Mülakat alımdır ve yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca üniversiteler çakılı kadrodur. Sadece becaiş yani karşılıklı yer değiştirmeye izin verilmektedir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Alımlar Rehber Hocam YouTube kanalındadır ve olmaya da devam edecektir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.